Geldim hastaneye, şimdi ameliyat var mı diye bakmaya geldik. Belki entübasyon falan öğreniriz diye şey var. Oldukça zararlı şeylerle hasta arası verdik. Çalışma arası ya da daha doğrusu.
Ha, şeyli makarna.
Bugün çok verimli geçmiyor. Bayramın bir gün öncesi olduğu için.
O, bu, bu kızlar vardı ya.
Bloğumuz.
Bu, bu kızlar be, be, benden kan aldılar.
Bakın size ne göstereceğim. Hı hı.
Ondan sonra ayrı mıydı onlar?
Normalde benim amacım bunu Şevval'in alnına yapıştırmaktı.
Yok ya.
Herkes öğrensin diye ama kendisi beni oyuna getirdi.
Çek ayağını. Tamam.
Ve buraya yapıştırdık.
Çek ayağını.
Günaydın. Şimdi ben size bizim değişik tariflerimizi göstereceğim. Çökelek üstüne domates. Belki yapan vardır.
Ne değişiyor ya?
Ben ilk defa görüyorum bizde.
Denizde yapıyor.
Neyse, güzel oluyor, deneyin. Dosyaları yığdık. Bir yandan da işleri yapmaya çalışıyoruz. Daha demin iki kişi oturup sonda ve kan gazını zaten alamadık da sondayı takabilmek için canla başla savaştık. Ya bizde şöyle bir sıkıntı var. Yani siz yaşamayın inşallah. Biz çok korkuyoruz hastaya dokunmaktan, zarar vermekten. Yani inşallah böyle gele gele atacağız ama üzerimizdeki korku. Şevval bitirmek üzere dosyaları, ben daha üç tane yapabildim. Şevval'i ikna ettim. Bir şeyler almaya geldik nihayet.
İçecek bir şey alacak mıyız?
Alacağız, tatlı ihtiyacımı da gidermem lazım. Şevval'in bize masa diye seçtiği yer. Sağ olsun. Bugün Şevval'le iki kere sonda taktık. Birinde ben asist ettim. Şevval taktı. Diğerinde de tam tersi oldu. Bir de kan gazını aynı şekilde almaya çalıştık. İki kere. Birinde yine Şevval, diğerinde ben. Oy, bir tık bugün böyle gerçekten elimizin altında olduğu için, bizim elimizde olduğu için bir tık yoruldum ama güven geldi yani. O yüzden bir kez daha olursa sonda birinin kontrol etmesine de gerek kalmaz. Artık öğrendiğimize inanıyorum Şevval'in yani. Günaydın. Şimdi birazcık çalıştım. Biraz resim çizdim. Sonra şimdi de acile çalışmaya gidiyorum. Şu an hasta olmadığı için Şevval Hanım'ın ödevini yapıyoruz.
Ödevin son gönderim tarihi de bugün. Ben triaj ödevi.
Sabah yaptım. Bugün ellinci kez saçını düzeltiyor. Hani yani Allah'tan güzel bir insan. Çirkin bir insan olsa ne yapacağız bilmiyoruz. Yemek yemeye geldik. Ben ıslak hamburger yiyeceğim. Evet, yemeğimiz geldi.
Bir acil serüvenimizden daha merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz ki her zamanki arkadaşlarım, her zamanki sevmediğim arkadaşlarım yine orada arkada bir şeyler konuşuyorlar. Ben de <laughs> bir dakika, bir önemli bir şey mi konuşuyordunuz?
Evet.
<gasps> İfşa ettim.
Gizli. Çok önemli. Ben ağzını okuyamadığım için Berra'nın Ben Berra'nın ağzını okuyamadığım için Berra bayağı yüksek sesle tekrar etmek zorunda kaldı.
Artık bütün gerçeklerini insanlar biliyor.
İnşallah duyulmadı.
Evet, duyulduysa ben çok iyi dinliyorum.
İyi dinle. Duyulduysa şey yapacak orayı falan vurgulayacak böyle.
<laughs>
Ses açacak.
Ne yememiz gerektiğine karar veriyorlar.
Bence onlar güzel.
Yani o kadar zor karar veriyorlar ki ben de o yüzden onları beklerken size video çekiyorum.
Ama hemen biz çünkü kameralara oynamak böyle.
<laughs> Ay, şuradan minik küpelerimiz.
Nefse kamerayı kapanınca bambaşka bir şey. Şey, <laughs> bunu kesemiyormuşçasına sanki.
Ortaya bir şey
Editliyormuşsun nefse mükemmel bir insan.
Yarım saat dolanma sonucu karar verdiğiniz yemek. <laughs> Benimki ne? Ben ne aldım kız? Şey, arabiyata. Hı, her zamanki. Herkese merhaba arkadaşlar. Normal hastaları çekemediğimiz için sizlere, sizlere Şevval üzerinde deney çekiyorum. Bugün basic'ten başlayalım istedim.
Kendi şeyimi kendim yapıyorum.
İnşallah Nurullah. Dur bir kızım. Dur yerinde.
Sen düşürüyorsun neyse. Çok güzel. Bu da açmıyor.
Ne?
Ayıp açmıyor şeyleri.
Ya biraz arkadaşın kolları kalın. <laughs> Ben bunu hep parayla biliyorsun değil mi?
Evet parayla.
Moral Ha dur. Çok pardon. Burayı keserim.
Ayna manuel ölç anlıyorsan.
Aa, manuel ölçelim mi birbirimize? Ben demin ölçtüm anlamadım çünkü. Duyamadım. Şuradan bastınız, açtınız. Tabii bu her hastanede muhtemelen farklı.
Çok iyi.
Sonra buraya bastık. Bitti. Yani teknolojinin faydaları. Bu da burada da manuel olan var aslında ama onu birazdan e, belki deneriz. Bununla da satürasyonumuza bakalım. Birden bir mavi kot haberi geliyormuş. Ee, normalde bugün nöbete kalkacaktık ama Şevval uykusu geldiğini söylüyor. Berra <laughs> şimdi de yakalandı. Berra açık hava sinemasına gitti, gelecek ve nöbete kalacak. Ama bunu, o bunu yapıyorken Şevval
İnsanlar seninle mücadele etmenin ne demek olduğunu görsünler.
<laughs> yükselmemiş ki.
Satürasyon doğruysa ben şu an ölüyorum herhalde.
Aynen öyle. Şevval yani sonuç olarak çok kötü durumda. Şey yapıyor. Çok kötü durumda. Hemen yatırıyoruz.
Hemen yatırım. Satürasyon doğru bari başka.
Çayım olmadığı için istemeyerek kahve içiyorum.
<laughs> Şirket karışsın yapmalar.
<laughs> Denk geliyor.
Tek.
Nöbete erzak götürüyoruz. Nöbet yemeğimiz de böyle. Kaprizonumuz da var ama bunu beğenmedim. Neyse. Şevval neden bilmediğimiz bir sebepten böyle çantasıyla dolaşıyor koridorlarda.
Ben ben
Günaydın arkadaşlar. Şimdi hastaneye gidiyorum. Biraz çalışacağım. Ondan sonra yine acile geçeceğim çalışmak için. Orada görüşürüz. Çok kötü. Hava çok kötü. Bir an önce kış gelsin.
Evet, bugün sadece bir tane hasta geldi ve bu bir hastada da bayağı şey yaptım. Hem kan gazı aldım, hem sonda taktım, hem de damar yolu açtım. Ama sadece bir hasta geldi. <laughs> Yani diğer hastalarda vardı da çok hani böyle bir şey öğrenebileceğim şekilde değildi. Ve acil inanılmaz derecede kalabalık ama niye kalabalık olduğunu asla bilmiyoruz. Savaşınız çok ciddi bir iş yapıyor şu an. Sınavımızdan çıktık ve Şevval üstün araba kullanma yetenekleriyle bizi dışarıya gezmek, yemek yemeye getirdi.
Nefise üstün navigasyon yetenekleriyle.
Aynen öyle. Ben çok güzel navigasyon şey yaparım ama araba sürmek gibi yeteneklerim yok. Araba park etmeye çalışıyoruz. Gelebilirsin, daha var. Bir abla geldi, bize yardım etti. Ben araba kullanmayı bilmiyorum. Sadece mantık kurarak <laughs> yardımcı olabiliyorum. Ama sağ olsun geldi yardım etti. Şevval de üstün yetenekleriyle park etti. Bunlar niye yanıyor? Şevval'in aldığı kıyafeti geri vermesini bekliyorum. Ne kadar iyi bir insan. Aynen öyle. Hiçbir fırsatı kaçıramam. Arabanın yerini nereye koyduğumuzu unutmuşuz. Ben size çektiğim bir video aklıma geldi. Ve oradan arabayı bulduk. Üç kat araba arayacaktık. Ve üç katı dön, dön dolaşacaktık. Muhteşem bir insan. Muhteşem. Ben her zamanki rabokimi aldım. Şevval ne aldı bilmiyorum.
Ben unuttum şu an.
Ben de unuttum ama böyle güzel. Şunlar avokado olduğunu ben inanıyorum.
Zeytinli noodle, evet. Şey içerisinde.
O da kabak olduğunu düşünüyor.
<laughs> Noodle'ın içerisinde avokado gerçekten çok mantıklı bir yer.
<laughs> Ne? <laughs> Evet. Bu da acısını alsın diye damlacı. Saat on altı otuz üç. Bir tane sonda taktık. Sondalar oturdu gibi artık. Bir de şu kan gazı işini çözebilirsek çok iyi olacak. Genel cerrahide şöyle bir şey öğrenmiştik. Hastanın karnı rahat, yaşlı hasta ama semptomları var ama karın rahat. O zaman da mezenter iskemi riski olabilir gibi bir şey öğrenmiştik. Gelen hasta da biraz ona benziyor. Tabii ki inşallah mezenter iskemi çıkmaz ama bakalım. Derste kullandığım bilgi işime yarayacak mı? İlk defa onu göreceğim. Çünkü normalde derste kullandığınız bilgiler buraya gelince yani yüzde on falan işe yarıyor. Burada hayat çok farklı klinikte. Öyle. Size de güncelleme yaptığıma göre görüşürüz. Evet, şimdi küçük bir atıştırmalık bir şeyler almıştım. Onları yedim. Ondan sonra yine hasta gelmesini bekliyorum. Bugün herhalde nöbete kalırım gibi. Saatte altı, bilmiyorum. Belki gece vazgeçip bir anda eve de gidebilirim. Gideceğim şimdi. Bahsettiğim hasta vardı. Dahiliyeden sanırım görüş alınacaktı onun için. Onun görüşünü dinlemeye gideceğim şimdi bakalım. Umarım verimli bir gün, verimli bir gece olur. Size de bir şeyler çekebilirim. Görüşürüz.
Çocuk müşahedenin tatlılığı. Şuraya tatlı. Yeşil alanımız. Günümüzün çoğu burada geçiyor. Hasta olmadığında şurada topluca oturuyoruz. Bu da Şevval'in saç düzeltme aynası.
Bu kolunu oynatma.
Buradan çıkıp Ev Tuğba'yla buluşmaya gideceğim. O yüzden hala hastanedeyim. Eve gitmiyorum. Evet, sonrası. Evet, saat on iki buçuk oldu ama öğlen olan on iki buçuk. Yani önceki güne geçtik ve hiç uyumadım. beş on dakika bu dosyaları verirken bekledim. Orada ya dosyaların konuşamadım. Bu dosyalar için hocamın kapısının önünde beklerken beş dakika uyudum, sadece o. Olmayan uykumda arkadaşlarımla buluşmaya geldim. Arkadaşımla buluşmaya geldim. Her zaman böyle mantıklı oldu. Güzel bir pazar gününden merhaba arkadaşlar. Normalde bugün planım gelmek değildi ama öyle evrildi diyeyim. Şimdi hastanın radyolojiden sonuçlarını öğrenmeye gidiyorum. Ve bir küçük de bir sunum yapmam lazım. Hani hastayı anlatmam lazım. Öyle, o yüzden alışmam lazım bunlara ama. Evet. Dosyayla gidiyorum ama dosyayla gitmiyor. Gitmesem daha iyi olurdu aklımda tutsam. Evim oldu burası da artık böyle. Sadece taşikardik o zaman bu hasta.
Hı hı. Taşikardi aynen.
Şunlar kalp pilinden dolayı ulaşıyormuş. Şu küçük şeyler. Yemek arasına geldik. Artık enerjimiz kalmadı. Evet, şimdi kırmızı alanda oturuyorum. Burası benim sandalyem. Hasta gelmeyince de kırmızı alanda oturup bu kitabı okumaya başladım. Çok güzel anlatıyor kitap. Bir de şey, şimdi aklıma hastalar geliyor ya burada gördüğüm. O yüzden okuduklarım böyle kafamda daha güzel canlanıyor. Daha keyifli alıyorum. Öyle bir yandan da şu aradan göstereceğim. Şu kapı aralarından da hasta geliyor mu diye bakıyorum. Öyle. Bugün iki tane hipertansiyon hastası geldi. Onlara baktık. Göğüs ağrısı geldi. Hmm, karaciğer yetmezliği olan bir hasta geldi. Karnından sıvı boşaltıldı. Öyle bugün böyle geçti. Bence gayet verimliydi. Yine bazı tedavileri tekrar da etmiş oldum. Yine hasta üzerinde görerek. Daha da bekliyoruz bakalım.
Çalışıyorum. Soyadı Aygün Er. Evet. Ben de aldım işte.
Buradan veriyorduk değil mi?
Tabii. Burada benim. Bence uygun.
Hocam bu videoyu izleyecek misiniz sonra?
Şey, benim YouTube kanalım var, sen bilmiyor musun?
Ha? Ha?
YouTube kanalım var benim.
Ciddi misin?
Bahsetmesin, evet.
Yemin et.
O YouTube...
Var mı ya?
Evet.
Şaka yapıyorum ya. Şimdi video paylaşacak mısın?
Yani seni istemezsem paylaşmam.
Ararsan hocam.
Görüşürüz. Aa, hoş geldiniz hocam. <laughs> Bütün sırları deşifre ediyorum burada.
Hadi bakalım. Zaten bir de bütün seyrettiklerini işitmek misin? Onların hepsi para kızım.
Tabii.
Boşa mı biz okuyoruz da şey yapıyoruz?
Bugün de yine menemencimize geldik Aycan'la. Dün gece aort diseksiyonuyla hasta gelmiş. Şansımı görür müsünüz? Şu an çok moralim bozuldu, o yüzden size de anlatmak istedim. Yiyecek yemek arıyoruz saatlerdir. <laughs> Her zamanki gibi. Bunu bir...
Express yüzde yirmi oluyormuş. Ama ben bunu kullandım, buna bakmam lazım. Şimdi dört Mart bir Ocak arası.
Ne?
Şu an Trendyol'dan işbirliği almışız gibi oluyor.
Ne yapmış?
Trendyol diyorum, yemek sepeti. Yemek sepeti şu an sen yüzde yirmi bir.
yüzde yirmi indirim. Güzel. Aşağıdaki linke tıklayarak yemek sepetinden yüzde yirmi indirimi kullanabilirsiniz.
İşbirliği.
Belki bu şeye girer bu arada.
Hiçbir işbirliği işte o yazmak.
Şaka yapıyoruz da biz. Hayır, bu seninki.
Bu benimki bu benimki gidiyor ama.
Evet.
Gidiyor.
Hepsi çok tatlı. Taç olarak en son bunu da karar kıldık.
Ha sen video mu çekiyorsun? Ben diyorum niye kendi kendine konuşuyorsun?
Ha, video çekiyorum. Ha, yok. <laughs> Arada işte deliyim ya ben. Kendi kendime konuşuyorum.
Hmm.
Ee, yemekten sonra San Sebastian yemeğe geldik. Sohyun Miran. Ne? Biz şimdi sevgili arkadaşım Bensi'yle buluştuk. Ve yine tabii ki de Ayşe Tutku duymasın ama otobüste konuşmaya daldığımız için bir durağı kaçırdık. Hep böyle oluyor da bizi birazdan kesecek o yüzden Ayşe Tutku. Geç kaldık. Baloncuklar çok güzel. Ama kameraya gözükmüyor muhtemelen. Ama çok tatlı. Evet, biletimizi aldık. Bayağı iyi aktivite ya.
Oh my god.
Her yerde ben ve biz varız. İşte hayal ettiğim dünya, istediğim gelecek. Her yerde biz. Tavan da güzelmiş. Tam biz de çocuğuz. Başlattın mı? Huu! Kafamın içi her gün. Hayır şey yapma. Dur bak şimdi. üç, iki, bir, dur, dur. üç, bir, bak. Olmadı. Bir daha. Aynen olmadı. Tamam, üç, iki, bir. Bir daha. Ne yemeğimiz? Ya şuranın güzelliği. Waffle'ımız çok güzel. Ben söyledim. <laughs> Neyse. Bu da strawberry. Seni çekmiyorum. Sen kimsin ki benim şeyimde çıkacaksın?
Videodasın yalnız.
Evet ama seni çekmiyorum. Keseceğim diye waffle'ı mahvetmesi. Ayşe Tutku da inşallah bize gidip çatal alacak. <laughs> Zorla gönderdik. Ben su cringe'likten ölmeden kapatıyorum videoyu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Normalde video kapanışlarını yapmıyorum ama şimdi bununkini yapmak istedim. iki aylık bir ara girdi. Aydır sizlerle görüşmüyoruz ve videoda çoğunlukla hani bu iki aylık süreçte olduğu için sanki sizinle birebir şu an görüşüyormuş gibi hissedemedim videoyu yaparken. O yüzden ayrıyetten bunu çekmek istedim. Biraz hastaneye gidip geldiğim için benim için yoğun bir süreç oldu. Çok fazla kendimi edit yapmaya oturtamadım. Ama gerçekten bugün editi yaparken fark ettim ki aslında o kadar çok özlemişim ki sizi de, sizin yorumlarınızı da. Çok da fakültesiyle alakalı aslında yorum birikti. Ama artık başlıyorum. Yeni videolar da çektim size tıp fakültesiyle ilgili faydasını olacağını düşündüm. Onları da teker teker paylaşacağım. Yine hep birlikte olacağız. O zaman çarşamba günü fakültesiyle ilgili bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca bu yeni kampüsün videolarını da çekeceğim. Görüşülmesi gereken kişilerle görüştüm. İzinleri aldım. Sadece okulda küçük eksiklikler varmış. Henüz tamamlanmayan. Onların bitmesini bekliyoruz. Onlar bitince videosu çekilebilecek hale geldiği zaman onun da videosunu çekip hem yeni hastanenin hem yeni okulun onları da sizle paylaşacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.